Adıyaman'ı birbirine bağlayan Nisibi Köprüsü'yle tarihinden almış olduğu birleştirici özelliğini devam ettirmiştir Adıyaman. Teknik özellikleri bakımından Türkiye inşaat sektörü için bir dizi ilk ve yenilik içeren örnek bir köprüdür. Uluslararası literatürde cable stayed olarak adlandırılan ve Türkçe'ye gergin eğik askılı köprü olarak çevrilen bu köprü tipi, tıpkı İstanbul Boğazı'ndaki asma köprüler gibi büyük açıklıkların aşılmasında kullanılan modern ve çağdaş köprü tiplerindendir. Yerli ve göçmen yaklaşık altmış üç farklı kuş türüne ev sahipliği yapan Gölbaşı Gölü kenarındaki Tabiat Parkı'nda kuş cıvıltıları arasında ve sakin göl manzarasıyla ilçeyi ziyaret eden yerli ve yabancı turistlerin uğrak yeri olmuştur. Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından öngörülen Haydarpaşa'dan Bağdat, Halep, Şam'a kadar demiryolu ağı projesi kapsamında Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesi Göksu Nehri üzerindeki vadiye yapılan Göksu Viyadüğü yıllara meydan okuyor. Gördüğünüzde eşsiz manzarası ve tarihi yapısıyla hayranlığınızı gizleyemeyeceğiniz Alman Köprüsü'nün yapımı yirmi ayda tamamlanmıştır. Mühendislik harikası olarak değerlendirilen ve ismi Alman Köprüsü olarak tarihe geçen köprü doksan yıldan beri yük ve yolcu taşıyor.